Ne yapıyorsunuz siz burada böyle? Sekiz tane yavru köpek. Anneniz nerede? Sıcaktan ne olmuş size böyle ya? Bakalım anneniz gelecek mi? Gel. Korkuyorsunuz mu? Korkmayın. Evet, Çevlik Limanı'ndayız tekrardan. Bugün kefal avı yapacağım. Ah. Farklı bir sistemle herkes sarmayla atıyor. Ben topun arkasına şöyle bir sistem yaptım. İnce misine ikili kol. Sadece ekmek içi ekmek yukarıda kalacak şekilde deneyeceğim. Ekmeği şöyle takıyoruz. Direkt içinden alır almaz. Hiç sıkmadan. Sadece baş kısmı suyun üstünde kalması gerekiyor. Üç, üçlüden deneyeceğim. Rast gelsin. Hemen başına geldi, oynuyor şu an. Şu an üzerine geldi bir tane, oynuyor hemen. Ekmekten. Evet, yakaladık arkadaşlar. Zaten çok bir şey yapmaya gerek yok. Direkt kendi kendine takılıyor. Evet, sarı kulak kefal. Dudağı yırtıldı. Çok kaçıyor. Ama sık vuruyor.
Yani bu da kaçmaz sana. Evet, sistem bu arkadaşlar. Daha az, daha az ekmek tasarrufuyla daha hızlı balık avlayabilirsiniz. Sistem şu. Ekmek batmayacak. Evet, ikinci kefalimizi de aldık. Aynı sistem. Güzel bir kefal. Yarım kilo civarı. Yani iğnenin geçtiği yer kafatası.
Aynen. Çevlik oltacıları.
Keşke dün olsaydın.
Vallahi abi ben her gün buradayım ya.
Kiloluk lüferleri nasıl çektiğimizi görürdün.
He?
Biraz cızbız yapacak o kadar.
Üçüncü kefal. Yine bir yarım kilo civarı. Direkt ağızdan almış zaten. Ya dudağı yırtılabilirdi. Limanın arkasında çok karartı var.
He?
Limanın arkasında var.
Kefal mi?
Ama gözün iyi seçmesi lazım. Böyle gözünle görmedikten sonra boşa atıyor.
Yani onun alakası yok. Anlamı yok değil mi?
Yok, balığı görmeden atıyorsun. Ya yemli çalışsan daha verimli olur.
Ben mi?
Yani.
Bilmiyorum. O Kıbrıs oltasını ben rastgele almıştım da normalde atmıyorum ben şeye.
Abi iki Kıbrıs'ı mıbrısı bırak. İki tane.
Senin gibi toplu yapsam mı acaba?
Ya yapman lazım da ekmeği takman önemli bunda.
Ekmeği buruşturmadan şey e, buruşuk takacağım.
Bak ekmeğe hiç dokunmuyorum bile. İçinden nasıl söyle geri takıyorum.
Allah Allah.
Ya ben eğlencesine bunu. Oturup beklenmez.
Hmm.
Ne yapayım?
Evet.
Ya yeter o.
Ya bir şey diyeceğim Tuba, bak onlar da atıyor. Sola doğru atman lazım. Cam poşetten çıkartma ekmeği, bekle. Anında kuruyor rüzgardan iki dakikada. Böl. Ayrı bir poşet daha mı versem sana?
Bırak onu.
Ver bunu sap. Rüzgarın tersine gelsin şöyle. Balığı çıkarttım mı nereye çıkaracağım Tuba?
Ben çıkartırım.
Bak şuraya.
Sen yeter ki bana bir şey söyleme.
Hiçbir şey yapmayacağım. Buraya indir. Tamam, ben gelir alırım hemen senden. Tamam. Ya burası su ama.
Sana takım var. iki üç bin liralık sahteler var.
Bu kadar çırpınması iyi değil işte. Heh. Dal aşağı. Seni çekiyorum yine Tubacığım. Ya, şu boşluk almayı öğretemeyeceğim ben. Ne yapıyorsun?
Arkasından geliyorlardı, çırpmaya çalışıyor.
Ya tamam.
Koyun gibi. Güzel vurdu.
Suya çıktı. Ya, ya
Güzel kefal.
sağına soluna girmiş olabilir. Senin misineni topla hemen. Topla misineni. Tamam. Karnından geliyor herhalde. Ağızdan olsa suyun üstünde gelir.
Bu başka bir şey
Oğlum dik tut oltayı dik.
Karnından
Dikine tut, dikine havaya havaya.
Karnından ya. Metin düzgün çıkar.
Yaylanır. Anladın mı? Yaylansın. Balık istediği kadar çırpınsın. E böyle tutarsan gider. Havaya koy, şöyle tutacaksın, dikine dikine tutacaksın şey oltayı. Balık vurduğu zaman yaylanacak, kaçamayacak balık ya.
Çıkart artık geri.
Sen yanlış.
kopmasın diye Tuba. Bir kere çırpınsa gider.
Ama yanlış çekiyorsun.
Geri mi? Ver bana. Oltayı sen çek.
Dur bırak bırak.
Tamam yanlış çekiyor.
Kopar diye şey yapmıyor.
Yor yor onu.
Oltayı dik tutacaksın, kıramaz oltayı, korkma. Yarım kilo, bir kilo. Dün iki kiloluk balığı çektim ayakta kurutmaması ya.
Tuba senin oraya çıkaracağım. Çekilsene. Çekil.
Çıkarsa yaklaştır bana geliyor.
Yok, ipinden de ipine dokunma sakın. Kopar ipine dokunursun.
Hadi artık bitecek ya.
Bırak, ipine dokunma diyorum. Kaldır şimdi elinden hemen. Hemen kaldır.
Güzel bu be. Deminki pulun puluydu işte.
Evet, yine büyük bir kefal daha aldık. Eşimin yardımıyla çıkarttım. Sistem aynı. Keyif almaya bakıyoruz. Evet, nereden girdiğini de görelim. Tuba.
İnanılmaz.
Kefalos geliyoruz. Ağzından yakalıyoruz. Yakaladık Tuba. Ağzından yakalandı bak. Görüyor musun? Büyük Tuba.
Bekle bekle bekle. Bekle. Ha, haydi. Ah. Görüyor muydun? Buradan daha net görünüyor. Senin tarlana toplarım. Bak. Tubacığım yani bize böyle şeylerden gelme. Gel. Balık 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 balık. Bak boşluğunu almıyorsun üstünde diyorum can. Yavaş bekle bekle bırak. Yavaş gitsin. Karnından olabilir. Yavaş Tuba yavaş. Hop çıkarttın. Bak kaçırdın bence. Kaçırdın. Koparttı mı? Bırak gitsin, iğneyi açtı bence. Karnından da olabilir işte. He?
Topu batırıyor mu?
Yok, toptan bir alakası yok abi. Kendi kendi yiyor zaten, yiyor.
Tek attığın
Kendi yiyor zaten. Yine karnından yakalanmış gibi geliyor. Tubacım hadi Tubacım, yarışıyorduk hani. Hadi Tubacım. Hızlı hayatım.
Şey yazıyor. Hey maşallah.
Oh korkma. Ben ne diyorum, niye mi çekiyor?
<laughs> Üstüme üstüme geliyor, ne yapayım oğlum?
Ya oğlum siz hiç balık, canınız balık tutmak istemiyor mu lan?
Hayır. Ha?
Bilmiyoruz çünkü.
Sola doğru bak, oltamın üzerine bak.
Sen öyle deyince. Ama filmden bir sahne geldi.
Baba Tuğba, Tuğba. Limanın ortasına bak.
Orada ne var öyle?
Saldırı avcı balık.
Tuğba deneyim lan. He? Erman abi çocukları çıkar. Baba. Tuğba karşıya bak limanın ortasına. Baba saldırı bak. Boşuna şey yap. Çek baba çek. Çekiyor musun?
Kamera her zaman kayıtta.
Tuğba o takımı tuttu. <laughs> Allah.
Lan Metin.
Başkasının tuttu. Baba Tuğba uçana bak, uçana
İki tane balık
Abo,
bak.
geliyor.
abo.
Metin iki tane balık.
Arkasına. Tuğba ben canlı deneyeceğim.
Ben de iki tane gördüm ama sudandır.
Harbi takımı tuttuk direkt. Dur getir ben tutayım ucunu.
Şimdi bunun türü ne?
Aynı az önceki.
Kefal.
Hadi bakalım gidiyoruz. Gidiyoruz. Ekmekler suya.
Onu ver hele. Hadi Metin.